Merhaba arkadaşlar, Fenlab Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda vidayı işleyeceğiz. Bakalım vida neymiş? Vida iki nesneyi birleştirmek için kullanılan basit makine çeşididir. Vida silindirin etrafına bir eğik düzlemin sarılması ile oluşan basit makinedir. Yani vida bir eğik düzlem çeşididir. Kuvvetten kazanç var daima, yoldan kayıp vardır. Ve bir de şunu bilmemiz gerekiyor vida ile ilgili. Bakın şu iki çıkıntı arasındaki mesafeye bakın burada A demişim. Tamam mı? Vida adımı diyoruz. Vida adımı. Bakın vida adımına A diyecek olursak vida adımı A olsun, tamam mı? Vidaya bir tur attığımızda bakın tur sayısına da N diyecek olursak dikkat edin. Bir de bu vidanın zeminde ilerleme miktarı vardır. Vidanın zeminde ilerleme miktarına H diyecek olursak, bakın bunu da şöyle yazalım. Zeminde ilerleme miktarı eşittir H olsun. Zeminde ilerleme miktarı H eşittir N çarpı A'dır. Yani vidanın tur sayısı çarpı vida adımına eşittir. Bakın bu vida adımı kaç olsun? Örneğin beş santim olsun. Kaç tur attırayım? beş tur attırayım bu vidaya. O zaman zeminde ilerleme miktarı ne olur? beş çarpı beş değil mi? Eşittir yirmi beş santim olacaktır. Bakın burada şekilde X, Y vidalarının vida adımları sırasıyla iki milimetre, üç milimetredir. X vidası dört kez. Bakın şuraya hemen yazayım. dört kez. Y vidası iki kez. Döndürüldüğünde ilerleme miktarları H X H Y oluyor. Buna göre H X bölü H Y oranı nedir? Ne dedik? İlerleme miktarı H X'i bulalım. N çarpı A tur sayısı çarpı vida adımı. O zaman dört çarpı iki eşittir sekiz. H Y'ye bakalım. iki çarpı üç eşittir altı olacak. Bize neyi soruyor? H X bölü H Y. sekiz bölü altıdan ikiye bölelim. dört bölü üç olacak. Gayet kolay değil mi? Evet ve devam edelim. Vida adımları sırasıyla A bir ve A iki olan ağaç vidaları sırasıyla iki N ve üç N kez döndürülüyor. Yani vidaların tahta blokta aldıkları yollar eşit olduğuna göre A bir bölü A iki kaçtır? Bu sefer diye az önceki sorunun tersini bize sormuşlar. Tamam. Ne oldu tur sayıları? iki kez döndürüldü. Bak bu. Bu da üç kez döndürülüyor. Ve bizden diyor ki tahta blokta aldıkları yollar eşit. Yani bu da H ilerlemiş, bu da H ilerlemiş. Hemen bakalım. H eşittir o zaman A bir çarpı iki.
Bu diğeri de H eşittir A iki çarpı üç. Dikkat et, ikisi birbirine eşitse. O zaman bunu iki ile çarparsam, bunu da üç ile çarparsam, yani A iki ikinin katı olacak, A bir üçün katı olacak değil mi? O zaman A bir üçün katı olsun, üç K diyelim. A iki ikinin katı olsun, iki K diyelim. O zaman ne çıktı? Oran üç bölü iki çıkmış olacak. Bakın burada da dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var. Tur sayıları ve vida adımı eşit ise. Bakın zeminde ilerleme miktarlarına bakalım. Bakın burada tur sayıları ve vida adımı eşitse tornavidaların uzunluklarının bir önemi yoktur. Yani zeminde ilerleme miktarlarına bir etkisi yoktur. Sadece kuvvetten kazancı etkiler. O zaman bunların zeminde ilerleme miktarı H bir eşittir H iki olur. Bakın kuvvet kazancına bakacak olursak ne dedik? Tornavidanın uzunluğu kuvvet kazancını etkiler. O zaman çıkrık değil miydi tornavida? Çıkrık videosundan hatırlayın. İzlememişsiniz o videoyu. Hemen izleyin çıkrık videosuna. Ne dedik? Tornavida bir çıkrıktır dedik. O zaman çıkrık kolu uzadığı zaman kuvvetten kazanç artacak. O halde kuvvet kazancı bir büyük iki olmuş olacaktır. Tamam mı? Devam edelim bakın. Vida adımı büyük olan vidalar için daha büyük kuvvet gereklidir. Yani vida adımı büyüdükçe kuvvet kazancı azalır. Yol kaybı ne olacak vida adımı büyüdükçe? Yol kaybı da azalmış olacaktır. Vida adımı küçüldükçe kuvvet kazancı artacak. Yol kaybı da artacak. Neden? Çünkü kuvvetten kazanıyorsam yoldan da kaybedeceğim. Anlaşıldı mı? O zaman buraya bakalım. Kuvvet kazancı en fazla kimde? Şu iki şekilden bakacak olursak kuvvet kazancı iki büyük, tabii ki bir. Peki yol kaybı kimde daha fazla? Tabii ki yol kaybı da kimde daha fazla olacak? ikide daha fazla olacak. Bakın ne kadar adım var, görüyor musunuz? Devam edelim. Bakalım nasıl soru sorulmuş. Vida adımları verilen X ve Y vidaları döndürüldüğünde yirmi santim ilerleyerek zemine saplanıyorlar. Dikkat edin, ilerleme miktarları eşitmiş. Yani yirmi eşittir X için söyleyeyim. Değil mi? Tur sayılarına bakalım. N X çarpı beş. Dikkat et, yine yirmi eşittir bu sefer. N Y tur sayısı çarpı vida adımı. E vida o zaman ne diyor? Buna göre X vidasının tur sayısı Y vidasının tur sayısından daha azdır. Bakıyorum. Evet, X vidasının tur sayısı eşitlik sağlanması için N X küçüktür N Y olacak. Doğru. Y vidasında daha fazla kuvvetten kazanç var. Y vidasının vida adımı küçük mü? Vida adımı küçük olanlarda kuvvet kazancı daha fazla olacak. iki de doğru. Her iki vidada işten kazanç var. Bakın aman aman aman. Hiçbir basit makinede işten kazanç ve enerjiden kazanç olmaz. Doğru seçenek bir ve iki olacaktır.
Evet, sıra sizde köşemizde bu soruyu da yine siz okuyorsunuz, cevaplıyorsunuz. Cevabı yorumlara yazıyorsunuz diyoruz ve tabii ki bir görevimiz daha var. Eğer kanalımıza henüz abone değilseniz hemen şu altta abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Abone oluyorsunuz ve tabii ki de arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi sakın unutmayın. Fenlab Akademi Facebook sayfamızı da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Aynı zamanda Fenlab Akademi Instagram hesabımızda kesinlikle ve kesinlikle takip etmenizi tavsiye ediyorum. Orada artı net kazandıran bilgiler paylaşıyorum sizinle. Twitter hesabımızda takip etmeyi unutmuyorsunuz diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.